Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yine konuğumuz Çin olacak. Farkındayım, bu aralar çok fazla Çin'le ilgili video yapıyorum ama Çin'in askeri endüstrisi o kadar büyük bir hızda gelişiyor, o kadar hızlı büyüyor ki ben de mecburen bolca Çin'le ilgili video yapmak zorunda kalıyorum. Özellikle son yıllarda donanma konusunda Çinliler korkunç bir hızda büyüyorlar. Yani deyim yerindeyse kartvizit basar gibi yeni savaş gemileri üretiyorlar ve şu anda sayısal anlamda Amerikan donanmasını geçmiş durumdalar. Tonaj ve nitelik bakımından hala arkadalar ama sayısal anlamda üstünlüğü ele geçirdiler. Çinliler her yıl bir sürü savaş gemisini hizmete alırken en büyük hedefleri olan devasa bir uçak gemisi filosu kurma hedefine de adım adım yaklaşıyorlar. Şu anda Çin'in aktif iki tane uçak gemisi var. Type 001 ve 002. Fakat Çin'in bu konuyla ilgili çok daha büyük planları var. Çin ilerleyen yıllarda Amerikan donanmasının o devasa uçak gemilerine denk uçak gemileri hizmete almaya başlıyor ve bu çalışmanın ilk ayağı da Type 003 olacak. Şu anda inşa aşamasında olan ve büyük ölçüde biten Type 003, Amerikalıların şu andaki mevcut en gelişmiş uçak gemisi olan Gerald Ford'un bir tık gerisinde yer alıyor ve iddialara göre, iddialardan kastım istihbarat raporlarına göre 2035 yılına kadar Çinliler 003 sınıfı gemilerden en az 6 tanesini hizmete almayı planlıyorlar. İşte bu yüzden de bugünkü videomuzda size Type 003 uçak gemisinden bahsetmek istiyorum. Bu gemiye geçmeden önce Çin'in uçak gemisi hikayesinden de şöyle kısaca bir bahsedeceğim. Evet, Varyag'tan da bahsedeceğiz biraz. Ardından 003'ün teknik özelliklerine gireceğiz ve son olarak bu yeni nesil uçak gemisini dünyadaki en büyük ve en modern uçak gemisi olan USS Gerald Ford'la kıyaslayacağız. Çünkü onun dengi bu gemi. Aralarındaki artıları ve eksileri şöyle kısaca bir değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi bilgi yüklü, ilginç ve eğlenceli bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti'nin donanması Soğuk Savaş yıllarında tamamıyla savunma odaklıydı. 1900'lü yıllarda Çin donanmasının en ciddi tehdidi Sovyetler Birliği'ydi. Amerikalılar değil, Sovyetler Birliği'ydi. Pekin yönetimi o zamanlar Sovyetlerden gelebilecek bir işgal tehdidine karşı donanmayı tamamıyla savunma şeklinde organize etmişti. O zamanki doktrin kıyı sularının korunmasıydı. Yani düşmanın kıyıda karşılanması beklenmesiydi. Fakat 80'li yılların sonlarına doğru Çinliler doktrin değiştirmeye başladılar. Önce karasularının aktif savunması doktrinine geçtiler. Yani düşman artık kıyıda beklemeyeceklerdi. Düşman karasularına girmeden önce uzakta durdurulacaktı. Bu yüzden de uzun menzilli gemilere, gemi savar füzelerine ve donanma havacılığına çok ciddi anlamda kaynak ayırmaya başladılar. Fakat 90'lı yıllara gelindiğinde ise Çin donanmasının yeni doktrini bütün dünyada bayrak göstermekti. Yani Amerikalıların yaptığı gibi tüm dünyaya yayılmaktı. Biliyorsunuz Çin şu anda dünyanın en büyük ekonomisi. Bu konuda Amerika ile kapışıyorlar. Ve büyük bir ekonomiyseniz doğal olarak bol miktarda kaynağa, ham madde ihtiyacınız olacaktır. Çin'in kendi toprakları bu ihtiyacı karşılamak için yetersiz olduğu için Çin de diğer emperyalistlerin yaptığı gibi dünyanın başka noktalarına yayılmak zorunda. Afrika kıtası gibi, Asya Pasifik bölgesi gibi ve Güney Amerika gibi.
Çin saydığım bu bölgelerde ciddi anlamda sömürgecilik faaliyetleri yürütüyor. Bir yerlerde sömürgecilik faaliyeti yürütüyorsanız doğal olarak oraya da istediğiniz zaman bol miktarda askeri güç yığmanız lazım. Yani Amerikalıların yaptığı gibi dev bir donanmaya sahip olmanız gerekiyor. Ve bu kadar büyük bir donanmanız varsa da ister istemez büyük uçak gemileri kullanmak zorundasınız. İşte bunun farkında olan Çin 1990'lı yılların sonundan itibaren uçak gemisi tedarik etmek için çok ilginç bir yönteme başvurdu. Hepiniz Varyag hikayesini biliyorsunuzdur, az çok duymuşsunuzdur. O hikayeye şöyle kısaca bir gireceğim. Zamanında meşhur uçak gemisi Varyag 1985 yılında kızağa konmuştu. Sovyetler döneminde Amiral Kuznetsov sınıfının ikinci gemisiydi. Fakat Soğuk Savaş bittikten sonra kaynaklar yetersiz olduğu için bu geminin inşası yarım bırakıldı ve gemi atıl durumda kaldı. Sovyetler dağıldıktan sonra Varyag Ukrayna'ya kalmıştı. Ukrayna ilk başta bu gemiyi hurda olarak İngiltere'ye satacaktı fakat daha sonra vazgeçti. 1998 yılında Varyag uçak gemisi bir turizm şirketi tarafından askeri maksatlarla kullanılmamak şartıyla satın alındı. Ama herkes ortada kocaman bir üç kağıdın olduğunu biliyordu. Resmi açıklamaya göre bu gemi Çin'e götürülecekti ve bir eğlence gemisi, bir kazino gemisi yapılacaktı. Ama ayan beyan bir şekilde Çin'in bu gemiyi istediği biliniyordu. Fakat küçük bir sorun vardı. Bu geminin Karadeniz'den çıkartılması, boğazlardan geçirilmesi ve Çin'e gitmesi gerekiyordu. Yani Türkiye'nin ikna edilmesi gerekiyordu. Dönemin Türk hükümeti ve Çin hükümeti masaya oturdu ve bazı karşılıklı alışverişler neticesinde bu geminin boğazlardan geçirilmesine izin verildi. Varyag'ın gerçekten de çok ilginç, çok özel bir hikayesi vardır. Eğer bu hikayeyi benim ağzımdan dinlemek istiyorsanız yorumlara bunu yazın. Belki bununla ilgili güzel bir video yaparım. Neyse biz devam edelim. Varyag Ukrayna'dan alındı ve Çin'e götürüldü ve hepinizin tahmin edileceği gibi bir eğlence gemisi olmadı. Çinliler hemen bu geminin üzerine çalışmaya başladılar. Onu tamir ettiler, eksikliklerini tamamladılar ve 2012 yılında ise Çin donanmasının ilk uçak gemisi olarak hizmet aldılar. Bu gemi şu anda Type 001 Liaoning ismiyle Çin donanmasına görev yapıyor. Çinliler tek gemiyle kalmadılar. Hemen 001'i baz alarak, Varyag'ı baz alarak ikinci uçak gemisini geliştirmeye başladılar. Yani Type 001A Shandong'u. Daha sonra bu geminin ismi değiştirildi, Type 002 oldu ve kısa bir süre sonra Type 002 de hizmete girdi. 001 ve 002 doğal olarak Sovyetlerin eski Amiral Kuznetsov sınıfı orta büyüklüklerde uçak gemileriydi. Fakat Çinlilerin istediği daha fazlaydı. Çinliler çok daha büyük uçak gemileri istiyorlardı. Tıpkı Amerika'nın sahip olduğu gibi. Bu yüzden de 2017 yılında Type 003 projesi başladı. Bu başlangıçta resmiyette Type 002 idi fakat daha sonra Type 003 oldu. Type 003'ün inşası büyük oranda bitti diye biliyoruz. Çok büyük ihtimalle bu yıl bu gemiyi yüzer halde göreceğiz. Çinliler 003'ü büyük bir gizlilik altında geliştiriyorlar. Ona dair sadece bazı gizli istihbarat fotoğrafları, bazı uydu fotoğrafları görebiliyorsunuz ama bu fotoğraflarda bile Çinlilerin ne kadar büyük bir işe giriştiklerini görebilirsiniz.
003 ile ilgili bildiğimiz ilk önemli şeylerden biri bu geminin 001 ve 002'den çok daha büyük bir gemi oldu. Hatta boyutları bakımından şu andaki Amerika'nın mevcut uçak gemisi filosunun büyük bir kısmına denk halde ve Amerikalıların yeni nesil uçak gemisi olan Gerald Ford'a da çok yakın durumda. 003'ün 1 ve 2'den en ciddi farkı pistte kullandığı uçak fırlatma tekniği. 001 ve 002 bizim batıda çok yaygın bir şekilde gördüğümüz stobar tekniğini kullanıyorlar. Stobar sisteminde uçak gemilerinin uç kısımlarında bir rampa olur. Mesela bizim TCG Anadolu'da da böyle bir rampa var. Rampanın ön tarafında uçak sabitlenir. Arka tarafta ateşlemeyi destekleyici duvar kalkar. Uçak motorlarını pistin üzerine ateşler ve maksimum güce ulaştığında frenler bırakılır ve uçak hızla piste doğru ilerler. Rampayı aşan uçak da bu şekilde havalanır. Stobar tekniği budur. Stobar sisteminin işletme maliyetleri daha düşüktür. Uçaklar çok daha hızlı bir şekilde sevk edilir. Fakat uçaklar kalkışta çok fazla yakıt tüketmek zorunda kaldıkları için menzilleri kısalır. Aynı zamanda bu sistemde uçaklar maksimum silah yüküyle kalkamazlar. Bu yüzden Amerikalılar ve Fransızlar uzun yıllardan beri catobar sistemini kullanıyorlar. Yani mancınık sistemini. Mancınık sisteminde de çalışma prensibi şudur. Uçak pistte bir mancınığa bağlanır. Pistin hemen altındaki bir mancınık mekanizmasına bağlanır. Bu mekanizma eski uçak gemilerinde gemi kazanlarının ürettiği buharın basıncıyla çalışırdı. Artık elektromanyetik olarak çalışıyorlar yeni sistemlerde. Uçak kalkış yapacağı zaman motorlarını çalıştırılır. Maksimum güce ulaştığında mancınık bırakılır ve bu mancınık bir ok gibi uçağı piste ileriye doğru fırlatır. Çok kısa bir süre içerisinde maksimum hızına ulaşan uçak rahat bir şekilde maksimum silah yüküyle rahat bir kalkış yapabilir. Katobar'da bir seferde havalandırılan uçak sayısı daha azdır. Fakat uçaklar kalkışta daha az yakıt tükettikleri için ve maksimum silah yüküyle de kalkış yapabildikleri için ciddi bir avantajı vardır. İşte Çinliler 003'te catobar teknolojisini kullanmaya başlayacaklar. Ve Çinliler 003'te Katobar'ın en gelişmiş versiyonu olan EMALS'ı kullanacaklar. Yani elektromanyetik mancınık sistemini kullanacaklar. Az önce size söylemiştim. Eski gemilerde mancınıklar buhar kazanlarından gelen güçle çalışıyordu. Yeni sistem tamamıyla elektrik gücüyle çalışacak ve Stobar'a kıyasla ciddi anlamda hız avantajı elde edecekler. Az önce de dediğim gibi Çinliler 003'te yetinmeyecekler. Şu anda iddialara göre 004 kızağa konmuş durumda ama henüz görülmüş değil. Ve 2035'e kadar 40'a kadar işler yoluna giderse Çinliler bu sınıf gemilerden 6 ya da 8 adet almak istiyorlar. Çin'in planı ise 2050 yılına kadar uçak gemisi sayısı konusunda Amerika'ya denk olmak. Şimdi isterseniz Type 003'ün teknik özelliklerine girelim. Ama burada size baştan uyarayım. Henüz bu gemiyle ilgili çok fazla bilgi netleşmediği için verilerin çok büyük bir kısmı tahmini olacak veyahut da istihbarat kaynaklarından alınmış bilgiler olacak. Type 003 yani CV-18 uçak gemisinin tahmini boyu 320 metre, yani Gerald Ford'dan yaklaşık 13 metre daha kısa.
Bu geminin maksimum deplasmanının 85.000 tonla 90.000 ton arası olduğu iddia ediliyor ve gemide 3500'den fazla personelin görev yapacağı da tahminler arasında. Tahmini olarak 70 metre boyunda olması gereken bu gemide standart görevlerde 60 uçak ve helikopter görev yapacak. Fakat görevin tipine göre uçak ve helikopter sayısı 90'ın üzerine çıkartılabilir. Çinliler şu anda uçak gemilerinde J-15 savaş uçaklarını kullanıyorlar. Bunlar Rusların Su-33'lerinin Çin yorumları. Fakat iddialara göre Çin hükümeti Type 003'te J-15 değil fc-31 savaş uçağının özel bir türevini kullanacak. Ha bu arada fc-31 ile ilgili benim çok güzel bir videom var. Linkini yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Çin hükümeti iddialara göre FC-31'in bir uçak gemisi versiyonu kullanacak. Çünkü bu uçak Amerikalıların F-35C'sinin direkt karşılığı. Başka bir iddiaya göre ise Çinlilerin J-20 savaş uçağının bir donanma versiyonu üzerine de çalışılıyor. Yani bu gemide ya fc-31 olacak ya J-20 olacak ya da belki de ikisi aynı anda görev yapacak. Bunlara ek olarak Type 003 uçak gemisi de tahmini olarak 20 civarında Z-18 ve Z-9 helikopteri görev yapacak. Fakat Çinlilerin asıl istediği şey KJ-600 havadan erken ihbar uçaklarını bu uçak gemisinde kullanabilmek. Tahminlerine göre 003 uçak gemilerinde 4 adet KJ-600 havadan erken ihbar uçağı görev yapacak. Bunlar bizim kullandığımız AWACS'ların donanma versiyonları. Bir benzerlerini Amerikalılar da kullanıyorlar. Çinliler bu uçaklar sayesinde özellikle de Pasifik Okyanusu'nda çok geniş bir alana hakim olmayı planlıyorlar. Type 003'ün en ilginç kısmı güç kaynağı. Normalde bu tip devasa uçak gemilerinde tıpkı Amerikalılarda olduğu gibi nükleer reaktörler tercih edilir ama garip bir şekilde Çinliler Type 003'te geleneksel motorları kullanıyor. Bu gemide 4 veyahut da 6 adet buhar türbin motoru yer alacak, makinesi yer alacak. İddialara göre motorlardan 4 tanesi gemiyi hareket ettirirken 2 tanesi de gerekli olan gücü sağlayacak. Özellikle de catobar sisteminin ihtiyacı olan elektrik gücü bu jeneratörlerden, bu motorlardan karşılanacak. Silah sistemlerine gelince bu konuyla ilgili hiçbir bilgi yok ama iddialara göre Type 003 uçak gemisinde 4 adet Type 1130 CIWS yer alacak. Yani makinalı top sistemi yer alacak. Bu Amerikalıların Phalanx sisteminin Çin yorumu. Bunun dışında sisteme yakın hava savunması için 4 adet de HQ-100 hava savunma sistemi konulacak. Bu da yine Amerikalıların RAM sisteminin Çin'i karşılığı. Her bataryada 18 füze yer alacak fakat iddialara göre bu uçak gemilerinde ayrıca VLS de yer alacak. Çünkü bazı tasarımlarda VLS resimleri görünüyor. Bu VLS'lerde de büyük ihtimalle orta irtifa hava savunma füzeleri ya da bazı nükleer başlıklı gemi savar füzeler kullanılacak. Bu net bir bilgi değil. Radarlar ve sensörler kısmı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Fakat iddialara göre 001 ve 002'de kullanılan radarların daha gelişmiş versiyonları bu gemide yer alacak. İddialara göre Çinliler bu gemide Type 346 AESA radarının daha gelişmiş bir versiyonuyla Type 382 3 boyutlu arama radarında özelleşmiş bir versiyonu kullanacaklar ama bu versiyonlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Bunun dışında 003 uçak gemilerinde 2 adet uçak asansörü ve 3 adet de katapult sistemi yer alacak. Az önce de dediğim gibi 003 sadece bir başlangıç noktası. Aslında Çin'in yeni nesil uçak gemileri için bir taslak, bir tecrübe alanı. Çok büyük ihtimalle yakında adını sık sık duymaya başlayacağımız Type 004 ve ötesindeki uçak gemilerinde nükleer reaktörler yer alacak. Hatta iddialara göre asansör sayısı da 3'e çıkarılacak. Gördüğünüz gibi Type 003 gerçekten de devasa bir uçak gemisi ve özellikleri ve yetenekleri bakımından da Amerikalılara ciddi anlamda yakın. Ama ne kadar yakın? Şimdi geldik kıyaslama kısmına. Type 003 rakibi Gerald Ford'dan ne kadar iyi yahut da ne kadar kötü? İki gemiyi kıyaslarken istersen önce boyutlardan bahsedelim. Bu gemilerin boyutları birbirlerine çok fazla benziyor. Sadece Gerald Ford'un boyu yaklaşık olarak bir 13 metre daha fazla. Bir de deplasmanı 90 bin tonun üzerinde. Ama genel anlamda bu ikmal süresi gerçekten çok kritik bir önem arz ediyor. İkinci olarak Gerald Ford uçak gemisinde 3 adet asansör bulunuyor. Bu asansörde uçakları hangardan yukarıya çıkartmak ya da oradan indirmek için kullanılıyor. Uçak gemilerinin o uzun ve geniş pistlerin altında devasa hangarları vardır. Uçaklar genelde bu hangarlarda dururlar. Orada bakım görürler, orada tamir edilirler ve göreve çıkacakları zaman hangarın üstüne çıkartılırlar veyahut da iyi havalarda çıkartılırlar. Gerald Ford'da 3 adet asansör var. Bunun dışında Gerald Ford'da 4 adet de katapult var. Bunlarla kıyaslandığında 003 biraz geride kalıyor. Çünkü 003'ün sadece 2 asansörü ve 3 katapultu var. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Olası bir çatışma durumunda, olası bir kırmızı alarm durumunda Gerald Ford sahip olduğu hava gücünü 003'e kıyasla çok daha hızlı bir şekilde aktif hale getirebilir. Çok daha hızlı bir şekilde bütün uçaklarını havaya çıkartabilir. Bu normal şartlarda çok bir şey fark etmiyor ama dediğim gibi bir sıcak çatışma durumunda çok ciddi bir avantaj. Ama genel anlamda bakacak olursak aradaki farklar o kadar da aman aman o kadar ölümcül farklılıklar değil gibi görünebilir. Fakat burada Amerikalıların Çinlilere kıyasla çok ciddi bir avantajı var. O da tecrübe. Çinliler ilk uçak gemilerini daha 2012 yılında hizmete aldılar. Yani şurada 10 yıllık bir geçmişleri var yok. Amerikalılar ise 100 yıldır uçak gemisi işleten bir ülke. Bu adamlar 100 yıldır uçak gemisi kullanıyorlar. Birçok çeşit uçak gemisi yapmışlar. Uçak gemileri konusunda yazılması gereken bütün kitapları zaten Amerikalılar yıllar önce yazmışlar. Bu konuda Amerika'nın çok ciddi bir bilgi birikimi var. Çok ciddi bir tecrübesi var. Bu açıdan bakıldığında Çinlilerin Amerikan donanmasına yaklaşabilmesi için daha 40 fırın ekmek yemesi lazım. Bu adamlar hala deneme yanılma sürecindeler. Ki Amerikalılar çoktan uçak gemisi konusunda her türlü bilgiye ulaşmışlar. Hatta biz bunu nasıl havada uçururuz bile planlarını yapmışlardır eminim. Yani burada tecrübe faktörü, bilgi birikimi faktörü bariz Amerikan donanmasından yana. Ama Çin'de hafife almamak lazım.
Çinliler şu anda askeri teknoloji konusunda çok hızlılar ama hala Amerikalıların gerisindeler. Fakat bu hıza, bu hırsa, bu istikrara devam ettikleri sürece belki 2030'lu yıllardan sonra ciddi anlamda Amerikalılara rakip haline gelebilirler. Hatta bana göre Çin eğer ekonomik anlamda bir sarsıntı yaşamazsa ilerleyen yıllarda Amerika için Sovyetlerden çok daha büyük bir rakip haline bile gelebilir. Kabaca toparlayacak olursam Type 003 Çin donanmasının gelecek vizyonunun en bariz örneği ve bu daha başlangıç. Bakalım Amerikalılar Çinlilerin bu hamlesine nasıl cevap verecek? Hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğin sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diliyorum. İyi günler.